Anlaşılan bu ayda faturalara çalışacağız.
Hadi oğlum çıkıyoruz. Bir tanem lütfen üzme beni. İşe geç kalacağım. Hadi bir tanem.
Anneciğim, ben her şeyi hazırladım. İlaçlarını almayı unutma. Ben çıkıyorum.
Umarım notlara bakacak zaman bulurum.
Özgür, hafta sonu maç var, gelsene. Çok üzgünüm ama bu hafta sonu kapanışı yine ben yapıyorum. Markette adım atmadık yer bırakmam. Bazen üç işe birden koştururum. Başka çarem yok. İşinden olmak mı? Yoksa her işe koşturmak mı? Mecburen koşturmak.
Bizim işimizde yorulmaya zaman bulamazsın. Zaten öyle bir fırsatı kimse sana vermez. Bu durumdan şikayetçi olmak mı? Unutma, sen yoksan bir başkası var.
Çocukların okul masrafları, kira derken karı koca çalıştığımız halde yetmiyor. Beğenmiyorsan çalışma demeyin sakın. Bilin ki ben değilim mesele. Ben gitsem de yerime gelecek olan da bir anne.
Sandığınız gibi kendim için hafta sonu alışverişi yapmıyorum. Gelen online siparişi hazırlıyorum. Çağımız ağır olan iş yüküme bir yenisini daha ekledi. Neredeyse molalarımı evlere sipariş yetiştirirken yapıyorum.
Marketler hayatımızın bir parçası. Cumartesi pazar, gece gündüz demeden hep çalışırlar. Kimi zaman ağır yüklerin altında ezilir, kimi zaman nefes almadan her işe yetişirler. Başkalarının ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kendi hayatlarını ertelerler. En zor günlerde bile hayat durdu, onlar çalışmaya devam ettiler. Market emekçisiyim ben. Gözüm yok kimsenin varında. Yeter ki verilsin hakkım. Adalettir beklediğim. Eğer verilmeyecekse hakkım, insanca yaşayamayacaksam eğer, yeneceğim yalnızlığı. Susmayacağım haksızlığa, direneceğim onurumla. Alacağım hakkım olan.
Yeterli bir ücret ve güvenli bir gelecek için Özbüro işteyim.
Yasal hakkım olduğu ve beni savunacağı için Özbüro işteyim.
İnsanca ve hakça yaşamak dileği, bu yüzden Özbüro işteyim.
Kavga değil barış, haksızlık değil adalet dediği için Özbüro işteyim.
Şen olsun isterim hem marketim hem evim. O yüzden ben de Özbüro işteyim.
Özgür, Özge, Mehmet, Buse, Fatma ve tüm market emekçileri. Emeğinize emanet, emaneti de kutsal bildiğimiz için sonuna kadar yanınızdayız. Özbüro İş Sendikası. Emeğe sadakat şerefimizdir.